Muzaffer Gamers'ın hepinize merhaba. Sizlerle beraber WolfTeam ölüm oyunu oynuyoruz. Bu kurt insan. Ölüm oyunu ikinci bölüm. Adamlarda ateş var, barut var ya. Bu ne ya? Bu adamlar niye kaçtı? Arkadaşlar ben bunu az önce girdim. Onu da canlı bırakalım. Başka adam geliyor. Ben de silah karşı atıyorum. Şöyle şuradan envanteri ayarlamayı unuttuk tabii. Neyse kurt alırız bir de. Of, adamda ateş var. Şunu alayım da ben. İki kişi aldım. Arkadaşlar umarım yandan şey gelmiyordu, şey sesi. Kapı sesi. Aha. Bak ne oldu lan? Kendi kendine tıkladı. Arkadaşlar ben de şey videosu çekecektim. Normal YouTube'u çekecektim. Şeyden dolayı çekemedim arkadaşlar. Benim bir telefonun bir sorunu var herhalde. Çünkü ekranı şey, nasıl desem, ekranında bir yamukluk var herhalde. O yamukluktan dolayı bazen başka şeylere basabiliyor. Onu yani oynayamam mesela. Şut çekeyim derken zıplar. Şunu alacağım. Atalım. Şimdi adam geldik. Bak hop bak geldim. Oğlum sen niye karışıyorsun? Öf. Şöyle bir atalım.
Koş, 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 koş. Arkadaşlar ben bu arada Halil'le video çekemeyeceğim. Ya çünkü benim bir şey var. Mesela siz mesela şimdi şunu duymayacaksınız. Ama bunu duyacaksınız bakın. Duydunuz yani zıplama sesini. Mesela ben böyle yürüdüğüm için Halil'in sesi de gelmiyor onun yanında. Arkadaşlar onun bir şeyi varsa, yani yapılışı varsa söylerseniz çok sevinirim. Çünkü ben Halil'le de video çekmek istiyorum. Ondan arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ben Latin serverındayım. Bilek kutu geldi. Bir tane de mavi bilek kutu geldi. Onu da kullandım. Mesela bak şu var, şu var. Envanteri göstereyim. Bu, mesela bu var şöyle. Şöyle. Şöyle aynen bunlar şey için. Mesela ana silahlarda benim bunlar var. Size başta göstereyim. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar zaten yaşadığımızda gelen şeyler. Bu 5000 lira altın satılıyor. Bunlar hediye geldi. Bunlar berbat şeyler. Bunlar kutulardan çıktı. Bu şeyden bilek kutusundan çıktı. Bu da bilek kutusundan çıktı. Ben para aldım 5000 lira. Bu şey botlarla karşı yaptım. Şunlar var bıçak olarak. Şu çok kötü, bunu kullanıyorum. Şurada böyle. Bunda en başta kırmızı bomba değil de mavi bomba veriyor. Arkadaşlar güçte bende şunlar var. Kapat şunu. Bu dövme var, şu var, şu var, güç kurt bu var. Vahşi kurt, takla var 15 günlük. Bir günlük tot B var. Şu yukarı aşağı gitme var. Mesela dövmemiz. Burada bir şey yok. Özelde bunlar var. Mesela burada benim arkadaşlar bunlar benim takla yaptığım şeyler, yani takla 3 günlük. Bu Angelo var. Neydi lan? Adriana. Adriana bu. Şurada ekipmanları var. Bu arkadaşlar diğer karakterin süresi bitti. Burada vahşi kurdun şey özelliği var burada. Bu var. İşte GP ve altın yükseltici. Burada da GP ve alt. Burada GP yükseltici. Burada da GP yükseltici. Spawn şeyi. Parayla aldım arkadaşlar ben bunları. Hediye kutum bu. Çok bir şey değil. Bir şeye bakalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar EDS'ler güzel. Benim çok hoşuma gitti. Mesela burada böyle birinci round. Mesela bak birinci round bir roundluk bunlar var ama çok güzel.
Mesela ben arkadaşlar sizin karşınızda şu oradan yapayım. En başta da kırılabiliyor. Kırılmazsa sevinirim. Dövme. Bir sonraki adıma geçelim. Arkadaşlar ilk defa buraya geldim. Yani zaten ilk defa oynuyorum. Bu geldi. Sonraki adım. Burada kesin bir şey gelecek. Kırılacak zaten. Ya kırılacak ya da bir şey gelecek. Başka kötü bir şey geldi zaten gelse. Kırıldı. Ama çok iyi arkadaşlar, bakın 20.000 lira. Kaybettiğimi geri aldım. Gördüğünüz üzere 20.000 lira. Kullanayım hadi. Böyle fakir gözükmeyelim. Şöyle kullanayım. En baştaki parama geri kavuştum. Arkadaşlar şey de çekeceğim ben mesela. Şeyleri de çekeceğim. Nasıl desem, bunu nasıl indireceğimiz hakkında. Mesela arkadaşlar Angela Moa falan bunlar böyle şöyle bakın 5000 karakterler. Satın alabiliyorsunuz. Sonra buraya şuraya gelirsiniz. Şuradan böyle ekipmanını alırsınız. Herkese hediye olarak şey geldi arkadaşlar. Nerede? Şunla şu geldi. Ben karakterlerini aldım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.